Sayın Mecit Hacıoğlu. Sayın Mecit Hacıoğlu.
İkizler nasıl araba? 10 numara değil mi? İyi yürüyor mu? Yürütüyoruz mu arabaları?
Kapışalım mı anahtarına?
Kapışalım, sıkıntı yok. Tabii 300 Newton, bu da 310 Newton. Yazılımla. Haram beygir. Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Bir başka Hyundai videosundan merhabalar. Bugün Bursa'nın Osman Gazi ilçesindeyiz. Mecit abimize Accent Blue araç alacağız. Araç 7 ileri DCT şanzımanlı 2016 model Mod Plus Accent Blue aracı. Aracın sahibini bekliyoruz. Birazdan nasipse gelecek. Bursa'da hava güzel bugün arkadaşlar. Yani yağmur yok ama hava kapalı. Sıcak var mı? Var. Ama güzel. Nereye geldik? Daimomos'a geldik. Bursa'nın daha önce de biz buraya gelmiştik. Araç getirmiştik. Yani İzmit'te tarcanlar neyse burada da Daimomos. Bence güzel. İşini hakkıyla yapan insanlar. Bekliyoruz arabayı. Sabırsızlıkla bekliyoruz hem de. Gördüğünüz gibi muhtemelen şu ışıklara takılmış olabilir. Geride zaten Tofaş Fiat fabrikası var arkadaşlar. Bu Doğanların, Şahinlerin evvel zamanı üretildiği, evvel zamanı önce üretildiği, şimdinin Egea'sı vesaire üretilen fabrikası orada. Bursa bayağı bir sanayi bakımından gelişmiş bir yer arkadaşlar. Bilmeyenler için ben daha önce çok gezdim, dolaştım. Güzel yani. İzmit kadar olmasa da güzel. Ve aracımız geldi arkadaşlar. 7 ileri DCT şanzıman, 2016 model Mod Plus bir araç. Hasar kaydı vesaire yok. Daha kilometresi 50 binde. Bakımları yetkili serviste yapılmış. Şu muhtemelen yan sanayi. Bunu bakacağız. Solmuş çünkü bayağı bir rengi. Ya güneşte fazla kaldı ya da oraya bir tıklattırdı. Yan sanayi takıldı. Arkadaşlar Daimomos'a geldikten sonra ruhsatı yetkili kişiye veriyorsunuz. Şurada paket seçenekleri var. Gördüğünüz gibi paket 1'de TSE ekspertiz, conta testi, tramer ve kilometre sorgulama garanti poliçesi 500 lira. Paket 2 400 lira. TSE ekspertiz, conta testi, kilometre sorgulama, tramer. Paket 3 de aynı şekilde conta testi, TSE, yani Türk Standartları Endüstrisi'ne göre ekspertiz yapılıyor burada da. 350 TL ama bizim seçeceğimiz muhtemelen paket 5, yani 250 liralık genel ekspertiz olacak. Sonuçta yeni model bir araç. Yine burada Daimomos'un sunduğu işte Tofaş Fiat'ta çalışıyorsa, Bosch'ta çalışıyorsa ya da Türk Silahlı Kuvvetleri'nde Emniyet Teşkilatı'nda çalışıyorsa İşte onlara göre indirimler mevcut. Bursa'da bilginiz olsun. Arkadaşlar araç sahibimiz Osman abi. Osman abi bugüne kadar bir sorun yaşadın mı Accent Blue ile? Yani Hyundai markasında bir sıkıntı, problem yaşadın mı? İzleyenlere, arkadaşlarımıza tavsiye edebiliyor musun Accent aracını?
Tabii tavsiye ederim. Son derece memnunum. Aldığımdan beri gayet güzel ve rahat, konforlu. Kullanış, sürüşü de çok iyi.
Ne kadar zamandır sende abi araba?
Araç bende 2017 Ağustos'tan beri bende.
2017 bayağı olmuş. Yani 3 yıl olmuş arkadaşlar neredeyse. 3 yıldır temiz bir şekilde kullanılmış. Şu aldığından beri bu şekildeymiş. Bu muhtemelen yan sanayi. Bunu araştıracağım. Şimdi değil tabi. Devir aldıktan sonra söküp bakacağım orijinal olup olmadığını. İçi dışı koltuklarında falan leke yok arkadaşlar. Hata yok. Yanık iz vesaire yok. Zaten sigara içmediğini söyledi Osman abimiz, aracı alan abimiz. Yani aracın içinde sigara yanıkları vesaire hiçbir şey yok arkadaşlar. Koltuklarında bizzat baktım. Hani bir bahane bulup da fiyatta biraz pazarlık yapayım dedim ama yok arkadaşlar. Koltuklar moltuklar hatasız her şeyi. Burada bütün kitapçıkları vesaire her şeyi duruyor. USB AUX kablolarına kadar her şeyi duruyor. Kitapçıkları. Teyip acaba versiyon 2 mi versiyon 3 mü diye bakıyorum. Muhtemelen versiyon 2'dir. Çünkü araç 2016 model. İşte kronik şuralarda siyahlaşmalar var. Onların hepsini hallederiz. Problem değil. Basit iş onlar. Orijinal kolçak 2015'ten sonrasında, yani 2014'te de var da 2015 garanti diyeyim.
14.55 yaptık saatlerimizi.
2015'ten sonra mevcut.
Artık veda zamanı.
Burada versiyon 2 arkadaşlar teyip.
Ah ah.
Teyip versiyon 2 ama olsun. Hızlı, gayet hızlı, dokunmatiğe hassaslı. Şu şifre çıkmazsa arkadaşlar bilin ki versiyon 1'dir. Şifre de 6 tane 8.
Kaç binde? 54.758.
54.000. Bakın sürüş esnasında video film oynatma vesaire şunu söylüyor. Görünüyor mu bilmiyorum. Şu tiki kaldırıyorsunuz, klip oynuyor. Birazdan video klibini de belleğe takacağım. Şöyle gördüğünüz gibi bu aracın orijinalinde kendinden arkadaşlar kadran ayar düğmesi mevcut. Onu da şöyle göstereyim. Şuradan kadran ayar düğmesi var arkadaşlar. Farlar yakarken söndürebiliyorsunuz, arttırabiliyorsunuz. Süpervizyon ekran dedikleri hayalet gösterge var arkadaşlar bu araçta da. Şöyle görürsünüz zaten. Karararak söner ışıkları. Açarken de welcome diye karşılar sizi. Süpervizyon ekran diye geçiyor. Gene dediğimiz gibi araç 7 ileri DCT şanzıman, manuel kliması var. Çift airbag'i var.
Şuradaki lekeler kroniktir arkadaşlar. Hiçbir şekilde geçmez. Kronik Accent Blue'nun boyanması gerekiyor. Boyanması da zor yani. Yani koltuklarda hiç leke yok. Osman abi koltuklarda hiç leke yok. Yani leke bulsaydım veya bir İzmarit bulsaydım vallahi fiyatta pazarlık yapacaktım ama yapılacak gibi de değil. Şu bagaja da bir kontrol edelim. Bagajı açabilir miyiz? Spoiler olmadığı için rahat çıkıyor. Aracın yine arkası da pırıl pırıl, havuzlu, paspaslı.
Ben sileceklerini değiştirdim. Eskileri de burada.
Sileceklerini yeni koymuş. Orijinal silecekleri, çıkan silecekleri koymuş. Yenisini de takmış. 4D havuzlu paspası da mevcut. İlk yardım çantası vesaire hepsi var. Stepnesi hiç kullanılmamış arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu Accent Blue aracında hiç çakmaklık kullanılmamış, yanık bir yeri yok. Tertemiz ama biz gene de aksesuar olarak buna da çakmaklık koruyucusu ilerleyen zamanlarda takacağız. Gümüş renginde çünkü buralar falan gümüş. Gerçekten yarım saattir arabayı inceliyorum. Hiçbir şekilde bir en ufak bir hatası bulamadım yani, yok. Bulamadım hatasını. Arkadaşlar şimdi araç ekspertize alınıyor. Daimomos yetkililerinden Duygu Hanım tarafından. Biz incelememize burada da devam edeceğiz. Sağ stopun bir an evvel değişmesi gerekiyor. Bariz solla farkı var. Şu muhtemelen yan sanayi arkadaşlar. Yan sanayiyle değiştirmişler. Zaten ekspertizde de bu birazdan çıkacak. Jantlar gene 195 50 16 ebatlarına sahip. Yaz lastiği var üstünde. Muhtemelen ilk lastiği aracın. Tarihlerine de bakılacak şimdi. Kumho Solis KH17 195 50 16 fabrikanın tavsiye ettiği ve taktığı ebat. Ama benim tavsiye ettiğim lastik ebatı bu araçta 195 55 16 diyebilirim arkadaşlar. Hemen şu aynalara bakalım. Aynaların tokluğunu görüyorsunuz. O aynalar orijinal. Yani öncelikle ben bir ekspertizimi yapayım şöyle. Bu da orijinal. Ama tabii ki de kapaklarda kroniktir. Her araçlarda var bu. Sürtme izleri, işte çizilmiş sürtme izi, işte ya bir arabanın aynasına ya da bir duvara vesaire sürtme izleri mevcut. Bu çok önemli değil. Bu sökülüp de çiftini 50-100 liraya boyatabiliyorsunuz.
Normalde Mecit abimiz Jetta 2011 Jetta 160 binde falan olan bir arabayı alacaktı. Ben aldırmadım arkadaşlar. Çünkü sevdiğim saydığım bir abi kredi çekerek alıyor bu arabayı. Dedim ki abi 160 binde 170 binde DSG şanzıman sana problem çıkartırsa sen bir daha araba alamazsın, haberin olsun, arabadan soğursun. Onun için düşük kilometreli yüksek model bir araba tavsiye ettim. Nedir bu paralara alınabilecek, yani 100.000 TL üstüne alınabilecek arabalardan en iyisi? Accent Blue dedim çünkü bilindik bir araç, bildiğim bir araç, kullandığım bir araç ve sorun çıkartmayan bir araç. DCD şanzıman yani DCD şanzımanında pek bir arıza çıkarttığını ben şahit olmadım. Hani bir elin beş parmağını geçmeyecek kadar azdır. Zaten araç 50.000 kilometrede. 50-55 bin kilometrede. Bu adamlar da en fazla 4 sene kullanacak, 5 sene kullanacaklar. 100 bine geldikleri zaman zaten satacaklar. Aldırsaydım aldırır mıydım? İşte Astra aldırırdım veya başka araçlar da aldırırdım. Ama dedim ki yok, size en uygun araç bu araç abicim. Adam parklara T10 koydurmuş. Çok kaliteli bir T10 değil ama var mı? Var. Güzel. Bunlardan kurtulduk mesela, yapmayacağız. Patlayana kadar gitsin. Arkadaşlar araç sahibi Osman abimiz akünün değiştiğini söyledi.
Bu gel.
Akü Hugel marka arkadaşlar. Daha yeni takılmış. Ambalajları, poşetleri üstünde. Çok bilindik bir marka değil. Yani bir İnci, Varta, Mutlu gibi değil. Ama aracın orijinal aküsü yaşı itibariyle bittiği için veya bitmek üzere olduğu için en kötü sıfır olan akü bile ondan sağlıklıdır. Hiç değilse yolda kalmaz vesaire. Bu arada konu aküden açılmışken arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle Accent Blue aracı aküsü bitti diye vurdurmayın. Otomatikler zaten vurdurulmaz ama manuel olanlar ise vurdurulmasın. Çünkü bu araçta triger kayışlı değil, zincirli. Zincir atlama yaparsa içten vurdurma esnasında motorun inmesine kadar gidebilir, bilginiz olsun. Zincir kopmaz ama zincir atlama yapar dişliden, bilginiz olsun. Gene bu araç 1.6 CDR motor, 136 HP, 300 Newton torka sahip. Şurada gördüğünüz gibi daha Westgate'i bile pırıl pırıl parlıyor. En son bakımı kaç binde yapıldı abi? Ne zaman yapıldı?
44 binde.
54 binde.
Yok hayır, 44 binde.
Ha, 44 binde yapılmış arkadaşlar. Bakım vakti geldi.
Şu anda geldi. 10 gün oldu.
Bakım vakti geldi. Onu da biz yapacağız. Temmuz bandrolü ödendi.
Yok abi.
Daha ödenmedi. Kim ödeyecek? Biz niye ödeyelim abi? Araç satılamaz ki yoksa. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hayır, şimdi şöyle söyleyeyim, ben de kendi aracımı alırken Temmuz ayında almıştım.
Eyvah.
Temmuz 1'de düğün yapıp Temmuz'un 6'sında araç almıştım. Temmuz bandrolü Türk Silahlı Kuvvetleri'nde çalışan Muharrem abimiz ödemişti aracı satan. Çünkü satış veremiyorsun. Temmuz bandrolünü ödemezsen satış veremiyorsun. O da bilginiz olsun. Aracı eğer ki Haziran'ın sonunda olsaydı alan kişi, yani ben ödeyecektim. Satan kişi ödeyecek mecbur. Onda da yapacak bir şeyimiz yok. Araç bu arkadaşlar tertemiz bir araç diyebilirim. Yani ben Bursa'ya daha önce de çok geldim. Arkadaşlarımıza, abilerimize, kardeşlerimize araba bakmaya, almaya geldik. Fakat içlerinde en temizi buydu. Tabii onların yaşı itibariyle miadı dolmuştu belki ama BMW'siydi, Vectra'sıydı vesaire. Ama bu oldukça güzel bir araba diyebilirim. Tertemiz. Bir temizlik ve bakıma ihtiyacı var acil bir şekilde. Onu da nasipse önümüzdeki hafta içerisinde yapacağız. Bu arabaya ne yapılacaksa gene tarafımca yapılacak arkadaşlar. Bizzat ben ilgileneceğim arabayla.
Arkadaşlar bu klima borusu, bilginiz olsun. Aklınızda bir şüphe kalmasın. Aracın altında gram yağ yok. Yağ kaçağı yok.
Onlar daha iyi. Biz onlardan nasıl oluyor ya? Onlar ne çıkarıyor?
Ederiz. Şöyle araçtan kısa bir bahsedeyim abi. Aracın alt yüzeyinde, şaselerinde, podyelerinde herhangi birinde onarım işlem yok. Aracın dış kasa yüzeyinde ise araçta değişenleri, boyaları, lokal boya vesaire bulunmuyor abi. Araç komple orijinal bir araç. Aracın sadece sol üst direğine şurada bir boyasız düzeltme ve rötuş işlemi var. Bir de sağ aynen yüzeysel bir işlem var.
Küçük düzeltme. Aha.
Bir de sağ arka çamurluğun abi şu köşede var boyası düzeltme işlemi.
Göçmüştür, öpücükle çektirmiştir mesela.
Aynen yüzeysel bir düzeltme işlemi olmuş.
Aha, yüzeysel.
Orijinalliği bozulmasın diye yapılan işlemler.
Boyanmamış.
Başka da herhangi bir şey bulunmuyor abicim. Aracınız komple orijinal bir araç. Hayırlı olsun abicim. Hayırlısı olur inşallah.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Macit Bey.
İsim soy isim. İşte. Kalem vereyim.
Elektronik bir arıza yok. Araç 136 beygir. Araçtan 130 beygir güç aldık. Performansımız normal. Hayırlı olsun inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin.
Kılçıklar. Arkadaşlar araç 136 beygir, sadece 6 beygir güç kaybetmiş ama o da dyno'da fazla basmadığı içindir diye tahmin ediyorum. Aracın performansında bir sıkıntı yok. Şimdi notere gidiyoruz. Hadi hızlı bir şekilde noter.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah kaza bela vermesin. Osman abi hayırlı uğurlu olsun. Allah kaza bela vermesin. Siz de hayırlısıyla bir ev alın. Güle güle kullanın. Aynen öyle. Güle güle kullansın Mecit abimiz. Plaka değişilmedi arkadaşlar. Plaka aynı plaka.
We try to avoid it, but decide it's not too bad. We shake, we twist. We try to avoid it, but decide it's not too bad. We shake, we twist.